Counter-Strike'a dün gece küçük ama önemli bir güncelleme geldi. Sidestepping Skill yani yan adım atma becerisi adlı bu güncellemede belirli donanımlara ait kısıtlamalar getirildi. Güncellemeyi biraz daha derinlemesine incelediğimizde bazı klavyelerde bulunan Snap Tap modunun Counter-Strike'da yasaklandığını net bir şekilde görebiliyoruz. Peki bu Snap Tap olayı tam olarak nedir? Snap Tap modu bazı klavyelerde bulunan ve bir tuşa basıldığında birden fazla tuşun hızlı bir şekilde etkinleştirilmesine olanak tanıyan bir özelliktir. Bunu daha iyi anlamanız için strafing'i bilmeniz gerekiyor. Strafing karakterinizin hareketini hızlı bir şekilde durdurmak ve anında isabetli bir şekilde ateş edebilmek için yapılıyor arkadaşlar. Bu teknik aslında tam olarak A ve D tuşlarına hızlıca basıp bırakmaktır. Örneğin D tuşuyla sağa doğru hareket ediyorsak birden A tuşuna basarak karakterimizin ani şekilde durup net bir atış atmasını sağlarız. Rakip sizi eğer böyle vurursa sanki size koşarak vurmuş gibi gelir. Fakat olay tam olarak böyle değil işte. Kısaca strafing A ve D tuşlarını kullanarak oyunun mekaniklerini aldatmacıdır arkadaşlar. Koşu etkisi vererek sıfır noktasına durur ve ateş ederiz. Yaptığımız ateşler de isabetli gider ve rakibin karşısında büyük avantaj sağlamış oluruz. Şimdi Snap Tap olayına geri dönecek olursak özellikle son zamanlarda Counter-Strike arenasında patlayan bir klavyeye örnek vereceğim. Razer. Razer Huntsman serisinde olan bu özellik diğer klavyelere göre strafing'i had safhaya çıkarmış durumda. Normal şartlarda klavyelerde bir tuşa bastığınız zaman klavye sizi başka tuşa basmaya izin vermez. Mesela strafing yaparken A ve D tuşlarını aynı anda basamazsınız. Fakat Razer Snap Tap özelliğiyle bunu devreye sokmuş durumda. Yani Valve yasaklamadan önce böyleydi. Valve dün getirdiği güncellemeyle bunu tamamen oyundan yasaklamış durumda. Eğer bu özelliği kullanırsanız Valve sizi artık sunucudan otomatik kickliyor. Şu anda ban gibi bir ağır yaptırım uygulanmıyor ama dikkat edin. Belki de vardır, kim bilir. Şunu da belirteyim ki Valve her güncellemeden sonra oyunu berbat etmeye <laughs> devam ediyor. Şimdi de bu Snap Tap özelliğini kullanmayıp normal şekilde strafing yapan oyuncular da sunuculardan kickleniyor. Bu da yakın zamanda tabii ki de düzelecektir. Şimdi gelelim asıl beklediğiniz olaya, VACNET. Dünkü patch notlarında şu yazı oldukça dikkat çekmişti. VACNET 3.0'ın ilk testleri sınırlı sayıda maç üzerinde başladı. Daha önce de belirttiğim gibi VACNET eski bir sürüm üzerinde çalışıyordu ve tamamen işe yaramazdı arkadaşlar. Görünen o ki VACNET geliştirildi ve 3. sürümü tamamıyla oyuna sunulmuş durumda. Bunun gerçekten çalışıp çalışmadığını da bekleyip göreceğiz. Kısaca Danger Zone'dan da bahsedelim. Bundan önceki videomda Danger Zone'un oyuna yakın zamanda gelmeyeceğini ve bunun nedenlerini açıklayarak bir kaynak vermiştim. Dünkü güncellemeyle gabefollower açık kaynak kodlarına bakarak Danger Zone'un bulunduğu bir kod buldu. Bu kodlar tam olarak ne işe yarıyor bilmiyoruz ama görünen o ki Danger Zone üzerinde küçük oynamalar yapılıyor. Ama ben hala Danger Zone'un yakın zamanda geleceğini düşünmüyorum. Belki de ilerleyen zamanlarda. Evet, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu güncelleme küçük ama gerçekten önemli bir güncellemeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik için abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz.